İşliyor. Abi öbür kovana da oğul giriyor. Haberin olsun, öbürünü değiştirdik. Buna da oğul giriyor. Gördün mü? Bu o kadarcık şeyle bizim sikmemizde bu kadar arı olur mu? He? Olmaz. Evet. Öbürünü de değiştirdik. Arı başladı. Girip çıkmaya başladı arı.
Demek ki yeni kaçmış o.
Hmm. Bu saatlerde gelir zaten. Evet, oğul girişini seyrediyoruz. Evet, iki kovan götüreceğiz arada. Amcanın şeyine.
Pamuğu cebimdeydi. O çek pamuğu.
Oğul çeki de ısladık da koyduk ya bunun içine la.
Hı. Oraya bak.
Evet, altına öbek oğlum.
Karniyel mi?
Alıyorum, videodayım.
Karniyel mi diyorum abi?
Oğlum ne olduğunu anlayamayız ki.
Ben sen mi?
Bana sarma oğlum, bana sarma.
İçinde mi şeyde mi? Kapağın orada mı? Kapağın orada muhtemelen ana arı. Ana arı içeri girebilirse hepsi içeri girer.
İşte giriyorlar yavaş yavaş oğlum. Ana arı girmiştir belki de. Ne olsa yan tarafı da öbekli. Şurası da öbekli. Altı öbek. Gel şöyle seyredelim burayı.
Ana arıyı etrafını kapatırlar. Korumak için.
Evet, oğul girişini yakalamış bulunuyoruz. Bana gelmeyeceksin oğlum, oraya gideceksin. Kovan orada.